Peki transferler sonrası en çok konuşulan konu bu. Fenerbahçe'nin yeni sistemi nasıl olacak? Akıllarda soru işareti var.
Evet, şöyle.
Bilmiyoruz ama öngörü, tahmin, yorum.
Ozan Gustavo ikilisinden biri yerine İrfan Can oynatılacak mı? Nerede ya da oynatılacak? Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Bu konuya çok böyle hazırlandım geldim.
Ben de hazırlandım biraz.
Philipp Lahm'ı hatırlıyor musun? Guardiola yılların Bundesliga'nın ve dünyanın en iyi bek oyuncularından bir tanesini ayır dedi.
Tabii.
Ben onu orta sahada kullanacağım. Erol Bulut arzu ederse o da eski bir Almanya'da futbol altyapı eğitimini almış birisi olarak tam tersini yapabilir. Nazım gayet iyi oynuyor. Hiçbir şey demiyorum. Bazı konularda kendini geliştirmesi lazım. Fenerbahçe'nin bankosu olmak için ama bazı konularda da şu ana kadar iyi performans sergiledi ve yani 11'e girmesi son derece doğal. Ancak Ozan Kabak eğer, pardon özür dilerim.
Ozan Tufan.
Eğer ve Ozan Tufan Fenerbahçe için çok önemli bir oyuncu diye düşünüyorsa Erol Hoca, ben öyle düşünüyorum. Nacizane görüşüm. Ona bir yer bulabilir. Sağ bekte sahte bek olarak kullanabilir. Neden? Ya Valencia ya da Osayi Samuel oynayacak koşucu hücum oyuncusu olarak forvet hattında. Çünkü diğer tarafta Mesut geldiği için 10 numaraya, 10 numarada şu ana kadar çok verimli olan son haftalarda Pelkas oraya geçecek. Samat'la Thiam ikisinden bir tanesi oynayacak Santrafor'da. O zaman dikkat. Bir kanat Caner, Caner'in önü Pelkas. Caner zaten sol bek sol açık gibi oynayabilen bir oyuncu değil mi? Yani sen sadece bek oyna desen de o yine sol açık oynamadan duramayan bir oyuncu. İyi anlamda söylüyorum. Yani çizginin tamamını kullanan bir oyuncu. Zaten Pelkas içeri kat ederek oynuyor. Fenerbahçe'de solda görev aldığı maçlarda da daha çok iç forvet, ekstra bir ve ofansif orta saha gibi oynuyordu. Ve 10 numara diye tabir ettiğimiz daha merkezde topla buluşunca verimli oluyordu. Zaten Mesut'la Pelkas arasındaki pas bağlantısı bu Fenerbahçe'nin oyun kalitesini en fazla yükseltecek faktör. O zaman Pelkas ortaya Mesut'a yaklaşacağı için Caner Okan'ın tamamını kullanabilecek. Diğer kanatta ise Valencia. Valencia'da bir de neden vazgeçmiyor işte Erol Hoca? Çok mesela çok güzel bir gol attı değil mi bu hafta? Onu atmasa da hani yine onun hücum presteki katkısı, Fenerbahçe savunmasını en önde başlatan oyuncu olma faktörü Erol Hoca için değerli. Ki çok ısrar etti. Kısa sürede onu takıma kazandırmak için uğraştı. En başta fizik kondisyon eksiği nedeniyle ki o güçlü, hızlı bir oyuncu. Yani fizik ağırlıklı oynayan bir oyuncu Valencia. Yani fizik kondisyonu seviyesi düşükken çok verim almak mümkün değildi sezonun hemen başında. Ama Erol Hoca uğraştı, yaptı. Valencia'nın arkasındaki Ozan Tufan'ı şöyle düşünün. Ozan. Ozan. Çok Ozan var. Ne güzel. Ozan da çok güzel bir isim. O da ayrı bir şey.
İlk 15 dakika Ozan Kabak'ı konuştuğumuz için.
Evet. Bu arada başka bir Ozan demişken mesela sağ bek Yedlin'in videosunu Galatasaray biliyorsunuz. Jimi Hendrix.
<laughs> Evet.
Ama Bob Dylan şarkısı hani Ozan. Çok iyi bir Ozan'dır Bob Dylan. <laughs> Şimdi Ozan Tufan'a dönüyorum, merak etmeyin.
Ozan Tufan orada Bursaspor'da sağ bek oynamışlığı var mı? Var. Çok mu iyi? Orta sahada daha iyi, evet. Ama bu kadroda İrfan Can, Gustavo, Mesut orta üçlü olacaksa o zaman Ozan'ı oraya kaydırıp sahte bek gibi ekstra bir orta saha oyuncusu kullanılabilir. Ne demek istiyorum?
Ozan bundan mutsuz olur mu?
Geçen sezon Abdullah Avcı Hoca Beşiktaş'ta başarılı olamasa da bu sezon başındaki denemesini kimse unutmaz. Caner'i sahte bek gibi kullanma. Mesela Adriano olsaydı o iş olurdu çünkü onu çok iyi yapıyordu Adriano, hatırlarsan.
Hı hı.
Barcelona'da da çok iyi yapıyordu.
Evet.
Sevilla'da da çok iyi yapıyordu.
Evet.
Beşiktaş'ta da çok iyi yapıyordu.
Tabii.
Özellikle Şampiyonlar Ligi maçlarında. Burada benim söylediğim o. Hani Gökhan, Nazım, evet. Nazım Gökhan'ı kesti zaten, onu söyleyeyim. Yani performansıyla. Gökhan Gönül tabii ki form geçici klas kalıcıdır. Çok tecrübeli. Lig tarihinin en iyi sağ beklerinden bir tanesi.
Tabii.
Tarihin en iyi Türk sağ beklerinden bir tanesi. Ama yaş icabı. Geçirdiği sakatlıkların da etkisiyle orada Fenerbahçe doğru bir hareket yaptı Nazım'ı alarak.
Sakatlıklar.
Ama Ozan Tufan'ı illa oynatmak için bunu yapması gerekiyor. Yani Ozan'ı başka bir yere alma. Nereye alabilirsin? Oraya alabilirsin. Şimdi bak, Ozan bundan mutlu olur mu diyorsun? Yedek kalmaktan mutlu olur mu?
Neden kalsın?
Hangisinden daha az mutlu olur?
Ya şöyle düşünüyorum. Avrupa Şampiyonası var. Avrupa Şampiyonası'nda muhtemelen çok büyük olasılıkla milli takımımızın 11'ini şu anki gidişata göre yani banko oynayacak 11 oyuncudan bir tanesi merkez orta saha.
Evet.
Artı ben öyle tahmin ediyorum ki gelecek sezon sonunda belki de yüksek bir bonservis bedeliyle Premier Lig veya başka büyük, büyük bir ligin yolunu tutacak.
Olabilir. Evet. Orada geldi teklif, geldi teklif ama o daha iyi bir takıma gitmek istiyor.
Evet.
Haklı da Ozan.
Ama işte sağ bek evrildiği zaman işte o zaman o dengeler değişecek o zaman yani.
Fenerbahçe daha çok para istiyor. Ama bir de o merkez orta sahada gösterdiği başarılı performansın üzerine bir de sağ bekte de başarılı performans. Bak, dünyanın şu andaki en iyi orta saha oyuncularından bir tanesi kim? Bayern Münih'teki Joshua Kimmich. Öyle değil mi? Geçen sezon sağ bek oynadı uzun süre.
Liverpool heyecanlandırıyor beni de şu anda.
Ve çok iyi oynadı. Hatırlıyor musun?
Evet.
Kimmich bayağı ligin en iyi iki sağ bekinden bir tanesiydi Almanya'da.
Doğru.
Milli takımda tekrar gördük asıl yerinde. Bu sezon Bayern Münih'te de asıl yeri merkez orta sahaya döndü. Bunlar artık ekstra değerli. Bir de bak, Philipp Lahm'ı örnek alırım abi ben futbolcu olsam. Yani Lahm milli takımda orta saha oynarken, Bayern'de hani orta saha oynarken milli takımda ne oldu Dünya Kupası'nı kazandıkları zaman? Mesut Özil'le oynadı Dünya Kupası'nda. 2014'te ne oldu? Bir süre sonra ya çeyrek final ya yarı finalde Philipp Lahm'cığım seni biz eski yerine alalım. Çünkü bekte işte Höwedes'ti. Yani eski stoper. Sonuçta Schalke'nin stoperi eski o zaman. Yani asıl yeri stoper olan bir oyuncu.
Boateng kullanıyorlar.
Mustafi de bek oynadı bir maçta. Hatırla.
Boateng de kullandılar.
Shkodran Mustafi. Onu hatırlamıyorum ama stoperleri bek oynatmak zorunda kalıyordu Joachim Löw. Ne oldu? Philipp Lahm'ın bir gelmesiyle son düzlükte Almanya'nın çehresi tamamen değişti. Yani nerede ihtiyaç varsa orada oynayabilecek oyuncular. Versatil. Birden fazla mevkide aynı başarılı oynayabilen. Ha. Bu benim nacizane görüşüm. Çünkü herkes şunu soruyor sabahtan beri bana. Abi kim nerede oynayacak? Ben de diyorum ki ya 19 maç var. Hafta içi falan sürekli maç var.
Yani aldın, oynatacaksın ama illa alır almaz hemen oynatacaksın diye bir şey yok. Burada Erol Bulut için iş hem daha zevkli hale gelecek hem de daha stresli hale gelecek. Ama teknik direktörlüğünde zaten paranın iki yönü gibi yani. Mustafa Kemal Atatürk ve sayı kaç paraysa. Tura, yazı. Bu iş böyle. Teknik öyle bir tek Mülayim Sert Mülayim Ters filminde o para ortada duruyor. Öyle bir şey gerçek hayatta yok maalesef. Ben denedim, olmuyor.